Takip edin abi. Ben atlatacağım size. Vurdulu kırdılı oyun oynayacağız. Yarınımız yokmuş gibi rush yapacağız abi. Bekleme yok. Artı puan alma yok.
Orta binayı mı alıyorsun kanka?
Hı hı.
Çok sıcak. Daha da sıcak olacak.
Oh yeah. <laughs>
Hangi? Neresi burası?
Bir, iki, üç.
Hadi burada bir adam var. Bak. Buraya atladılar ha.
Hepsi arka bölgeye indi ya. Hepsi arka bölge.
Buraya adam indi, haberiniz olsun. Ben karşı hangara indim. Geliyorum.
Çek şunu. Helal lan bize. Oynuyor lan biz bu oyunu.
Bitti mi?
Yok daha lan.
Yok var da orada da.
O aynı yerde bir daha var.
Aynen öyle. İstediğin zaman oynarız.
Yok yok. Oynama yok yavrum. Sakin ol sen. Aman diyeyim. Top lazım bana.
<clears throat>
Gördüm adamı.
Top lazım. Top. Var mı Ümit?
Bir kişi var yanımda.
Yok kanka.
He, orada bir kişi var evet.
Düşme kanka.
Mark.
Burada yarım. İçeride iki kişi var.
Girdi, o da girdi, o da geldi. Soldaki, buradaki geçti kanka.
Nako.
O da nak.
Ne oluyor oğlum? Uy.
Değil mi?
Buralar bilmiyorum başka takım var mı?
Oh yeah yeah yeah. Bitti bitti. Ha, bir takım bitti.
Pompalıyla pompalıyla adam dövdürüyorsunuz bana ya.
Kardeş U M P ile bir ve dördüm gitti. üç kill aldım. U M P ha. Size ben pompadan bahsediyorum.
U M P, U M P kötü silah değil ki kardeşim.
U M P pislik.
Hepsi, ama hepsine de vurdum yani, asistlerime bak anlarsın.
Aynen öyle. Başka yok muydu burada?
Yok. Başka mı istiyorsun kanka?
Adam olsa ne olur ya, ne fark eder.
Yok var mıydı yok muydu diye merak ediyorum.
Adam verin diyorsun hı?
Yani. Oğlum yardımımız yokmuş gibi rush dedim ya.
Ee,
Burası bitti. Bir sonraki yolculuğumuza bakalım abi.
tutmayın küçük enişteyi.
<laughs>
<laughs>
Ya elim oğlum terlemese güzel oynayacağım da acayip. Acayip terliyor ya.
Bulut bulut da bulut da araya kop var biraderim.
Çek onu. dört altı skop varsa onu da çek.
Maalesef.
Çok sıcak. Daha da sıcak olacak. Öyle miydi lan?
Niye yayarak söylüyorsun peki şarkıyı?
Ağzı, ağzını niye böyle
Yayarak seviyorum.
<laughs>
<laughs>
Yaymak istiyorum.
Yayabilirsin.
yayık gibi yay kardeşim. İçini karıştır kanka.
Gece uyuyamadım dişimin ağrısından.
Allah Allah.
Sabah da uyuyarak çektim.
Gece ben, ben de uyuyamadım da nasıl uyuduğumu bilmiyorum.
Allah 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 Allah. Gel buraya.
Drop'u nereye attı drop'u? Nereye attı drop'u?
Görmedim bilmedim. Etmiyorum.
Etmiyor. Etmiyor ne?
Etmiyorum.
Şu silahın güzelliğine bak ya Rabbim.
Kabul etmiyorum.
yedi yüz yetmiş sekiz yapmışım lan.
Ne?
İyi.
Böyle.
Hadi hadi full uğraş hadi hadi. Hadi, hadi.
Bir beş elli altı almam lazım bir saniye.
Oğlum girdiğin şeyde bir sürüydü ya hangarda.
Yok şey silah değiştirdim o yüzden.
Lan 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 lan. Bak şimdi bak. Bakın dönüş. üç x bulaydım iyiydi ya.
Ne?
Şunun üstünde üç x var mı?
Var bende üç x fazla var.
Evet.
Oğlum beş elli altı yok mu? Yok lan hiç beş elli altınız.
Yok.
Gel içeriye baksana lan gel.
Kardeş bin beş yüz iki bin milyon tane şey var. beş elli altı var. beş elli altı arıyor.
Ya
beş elli altı yok.
al şu üç x'i cartı curt al, kompo mompo al şunları. Al attım attım.
Tamam al şuraya gel. Şurada otuz tane var kanka.
Hadi gidelim hadi. Alo.
Go go.
Alo.
Ne konuşuyorsun oğlum?
Alo.
Efendim.
<laughs>
Alo.
Efendim. Kimle görüşüyorum? Cabbar Hüseyin.
Abdülcabbar ben. Kimsiniz?
Markasın gideyim oraya.
Kafana göre. Ses nereye oraya git.
A kafa
Sönkem, sönkem, sönkem.
kafa nasıl atılır izle şimdi kanka.
At bakalım. Adamı kucağına düşürme bizi böyle. Gruplu at.
Yani vuracağım şekilde at da.
Ha.
Pa patır patır sprey atıp da üçümüzü vurmasın. Kim lan bu kerizleri dedirttirmeyek.
Kim bu keriz?
İçeriz kardeş. İki.
Üçü.
K N T he?
Selam. Tabii biraz da ganet, ganet oynama.
Aleykümselam.
Oynama oynama ganeti unuttu ya.
Ama var ya bak kaç gündür baktıysam o ortam tebrik ediyorum. Moderatörümü tebrik ediyorum abi. Hakikaten demek.
Niye abi? Hı?
Yok, kaç gündür bakıyorum sen Discord'tasın.
Ne yapalım?
Ben yok, yokluk aratmadın.
Boş, boş bırakmıyoruz. Senin
Niye,
Adamsın
hakkın yok diyoruz.
niye yapalım kardeş?
adam. Adamsın adam.
Adam var mı adam?
Adam göremiyorum.
Merhaba kardeş.
Merhaba, merhaba.
Girilmiş. Oo. Burada dolu o zaman.
Bak bakalım şöyle bir incele sağa sola.
Korktum şu an.
What the fuck?
Dragon'un skill'i de çok güzel ya.
Kim mi?
Hüseyin Akın on ikinci ayın mutlu olsun kardeş. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Nasıl bakayım oğlum ben? Aa burada adam. Vallahi burada.
Nerede lan? İşaret at. Orada mı?
Sessiz sessiz bizi bilmiyor, görmemiş. Bak koşmayın. Ama koşmayın.
Bekle. Gördüm.
Oğlum vursana. Geçiyor bir gel.
Nerede? İçeri mi girdi?
Bir Ben daha var. Helal. Bir daha var dışarıda. Hemen markımda.
Bakıyorum bekle.
Mark, Mark üçte.
Tamam bir saniye.
Tut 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 tut.
Gözükmüyor. Bekle kal öyle.
Hani koru bizi.
Koruyorum.
Cam, camı sen mi kırdın? Geldi. Tam adamın önüne geçtin. Helal olsun. Adamı korudun. Karşıda bekle. Taner şunu alsana acil.
Aldım.
Beni alsana kanka.
Aldım. Gitsen vur. Nakım da var.
Adam gitti gitti kafasını soktu cama, adama vuracağım yere.
Nakım da var binada. Ya yapar Ümit.
Benim la Aa oğlum abi adam şurada mavi de.
Ümit'in öyle huylar meşhurdur. Sen sal.
Benim vurduğum adamı kaldırıyor.
Ben de burada adam buldum. Geç.
Gel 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 bak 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 bak. İki kişi var içeride. Sen de gir, sen de gir.
Tut.
Ulan adama kendini siper ettin ya.
Nasıl güzel oyun oynuyorsunuz beyler siz.
Senin cam, cam cama cama niye bakıyorsun sen Allah aşkına? Canın yok, bir şeyin yok.
Tövbe yarabbim ya.
Kanka dolduracak zamanım olmaz diye ateşteyim dedim.
Lan ben vuracağım oğlum, adam daha gelmeden sesine sıkıyorum ben zaten.
Anlıyorum.
Daha devam var.
Ses. Birinde müzik geliyor.
Var var adam var.
He?
Adam var daha.
Olabilir.
Müzik sesi geliyor birinden.
Araba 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 araba.
Beni dinleyen yok ki.
Duyuyorum duyuyorum.
Kimden geliyor abi?
Bilmiyorum.
Arkamdan geliyor adam arabaya bindi.
Bizden gelen yok oğlum. Bizde müzik mi falan yok.
Oyundan mı geliyor?
He.
Kardeş esrarengiz nasıl oluyor bunu nasıl kapatacağız? Çabuk söyle.
Ne sesi ya? Ne, nereden kapatacağım?
Müzik sesi var oğlum, ne bileyim.
Sen açmışsındır.
Ne yapıyor bu adam?
Oğlum müzik sesi geliyor. Ha buradanmış. Allah belanı vermesin.
Durdu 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 durdu.
Mark ver. Mark ver bana.
Verdim.
Yeleğim yok. Yeleğimi yenilesem.
Mavi.
He, mavinin altı.
Tamam bekle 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 oynama bekle. Olsan gel yere boş ver.
Ya aldım aldım geliyorum.
Acele etme Ümit. Mark please guys.
Araba burada da kendi yok.
Lan esrarengiz. <laughs> Dükkanda çalıyormuş ya lan. Korkudan altım ettim vallahi.
Oğlum nereye gidebilir ki orada durdu.
Ve benimle gel.
Aa gördüm.
Nereden?
Gördüm.
Mark ver, mark ver.
Bak ver. Koştuk vurduk onu. Nereye kaçıyor?
Bir daha yerse düşecek.
Sallama.
Sarıda.
Ağaçta mı?
Hı hı ağaçta bakıyor. Yedi bir tane daha. Aşağıda çıktı. Vıcı çıkacak az daha zorlarsa. dört asist ya. Sağ olsun.
Daha dük esrarengiz dükkandan çalıyormuş. Ben dedim ki bir şey <laughs> biri oyundan mı çalıyor? Ne örüyor?
Hı.
Allah'ım ya Rabbim. Müzik kutusunu kullan diyor. Ora nereye ya? Ben oraya bir gitmek istiyorum. Sanki nereydi? Oğlum ben kaç kişi vurdum ben burada anlamadım ki. altı kill bende var ya. Kaç kişi vurdum ben burada?
Oğlum dört üç.
Yürü, yürü gidelim.
Aha.
Kim sıktı onu?
Ben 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 ben.
Hadi gidelim onu.
Oğlum.
Korkmayın oğlum.
Adam direkt öldü değil mi?
Öldü öldü.
Evet.
Bunların adamıydı ya.
Tamam.
Üçü zaten bitti ya.
Kardeş şu müzikli yere beni götürür müsün bir olsan?
Hadi.
Nereydi o müzikli yer?
Bak deminki yanımda.
Bilmiyorum ki kardeş, bilmiyorum ki.
Bak marklıyorum bak marklıyorum birader.
Mark bir mark ver.
Hemen şurada. Maviye doğru git.
Ne yapıyormuş şunu müzik? Ne var ki müzik?
Ben gördüm. Abi yarım ya da dikey lazım bana.
Oğlum bir sürü adam vurdum. Baksana onlara.
Kardeş onlar, onlardan yok kardeş.
Gel gel görev var gel olsan şunu yap gel.
Hele onu ben de yapayım la dur la dur.
Gel lan gel lan gel lan.
La oğlum unuttum lan, niye demiyorsun görev olduğunu? Çünkü bu hesabınkini yapmadım. Diğer hesabı yaptım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm hello.
Kaç oradan bir de ben bir de ben çalayım.
Ben çalamazsın.
Oo, şunlardan bir tane ayarlamamız yok mu? Oğuzhan. Şunu bana ayarlasana kardeş. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapacaksın?
Kafasına sıktım onu.
Niye?
Sökeceksin. Sökeceksin bacana. Araba burada araba.
Bana bir on saniye verin.
Ben şu arabayı alayım. Onu da alayım dur. Hadi la hadi la killer killer kaç.
Sakin ol guys. Oğlum dikey yerde yarım bulamadım ya.
Allah büyük bulursun ya.
Allah her zaman büyük babuş. Dur. Kayseri'ye geçiyorum, bir dolu yağdı. Ne kadar araba var pert oldu Oğuzhan.
Birader yağış var mı Kayseri'de? Oğlum sorun bir rüzgar fırtına çarpçur.
Oğuzhan bir dolu yağdı yumruk kadar.
Yar abi yar.
Ya. Mülk Allah'ındır abi.
Öyle baba. Ne yaparsan boş.
Vallahi mülk Allah'ın. Ne yaparsan yap boş.
La dün, dünya senin olsa ne olur burada oğlum?
Aynen öyle. O yüzden Murat abinin meşhur bir lafı var da ben yayında söyleyemiyorum.
Malın varsa yiyeceksin, şeyin varsa
<laughs> Murat abininki daha güzel de söyleyemiyorum.
Hayır hayır hayır.
Abi bana bir kilo aldırın da bir Azrail alayım ya.
maviye kapatıyoruz, hazır ol.
Ben aldım. Azrail'i aldım, takımı da aldım bugün.
Maviye giriyoruz abi, haberin olsun.
Öbürü de orada. Köşede. Diğeri.
Benim üst- üstümde adam var galiba.
Aynen. Lan.
Helal lan size lan. Abi bu takım takım bakım değil ya.
Lan Umut'u niye vuruyorsunuz lan?
Hangi Umut?
Hı?
Hangi umut?
Bizim Umut.
Yemin et.
Vay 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 vay.
A- adamımı vurmuşsunuz.
Oğlum biz adam ayırmıyor ki. <laughs>
<laughs>
Umut kusura bakma.
Saldıracak yer arıyoruz.
Va
Çek abi.
<laughs>
va vallahi adam.
Derecesiz ben.
Oğuzhan
Ulan Umut.
He.
Ney? Kardeş. Bu kim vurdu?
Krakerimin ifşasını gördüm. Lan yarıldım ya. Adamdan olduğu yere nasıl bakıyor lan şerefsiz.
Ne diyorsun ya?
Ya ban yedi zaten de.
Yedi mi?
Yedi tabii canım.
Hadi gidelim hadi şu fight'a gidelim. Alo.
Abi direkt cross koyuyor ya adamın bak sayının çıkacağı yere şi- yok öyle bir şey. Ya zaten vardı, biliyorduk zaten bunu da. Çünkü arkadaşlar zamanında geldi söyledilerdi.
Hadi gidelim.
Şuna bak hele.
Nerede çatışma vardı? Altta.
Altta var altta.
Sür abi sür abi sür abi sür abi. Geldim abi geldim geldim. Hey hey hey.
Ya arabaya gel.
Tam sür sür, benim arabam var. Arabam var, sür.
Arkayla araba olmaz.
Evet, devledim. Tam üstte üstte üstte. Devledim bak oraya.
Nerede?
Baklıyorum bak. Tam şuradaydı. Yürürüz oraya.
Ama atla. Atladım.
Arkadaşlar yan yana oynayalım.
Aynen.
Beni tek oynatmayın. Ee,
Buradan ateş ettiler kanka demin. Eminim yani. Araba tam bakımdan gidiyor. Şuradan değerleyecek.
Tamam.
Değerlemedi.
Koş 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 koş.
Durdu.
nereye?
Mavinin altına. Şuraya. Bak geliyor şuradan.
Araba burada oğlum, araba şurada lan salak.
Tam değerledi işte.
Tam sola doğru oynuyorum. Gel o arabaya doğru oynayak gel.
Durdular.
Tamam, sola doğru oynuyor.
Durdular.
Sola doğru oynuyor.
Durdular.
Bekle. Üçünü de açıkta vuralım bak. Açıkta vuralım bak. Gördüm birini. Bir de ağaçta var.
Can basıyor.
Oraya bomba atsana. Öndeki suma bomba at. Tam dibine at.
Bak. Smoke at.
Bakacağım.
Beyaza da attım bomba.
Mavi de arkada var burada.
Önümde kanka. Alın asla. Gel. Helal gel. Adam. Bize bir atsana kanka.
Attım attım ben.
Tamam. Yere yatmış ibne ya. Hiç göremedim.
Hey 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 hey. Sakin sakin.
Hey hey hey.
Diğer takım nerede?
Diğer takımı sat.
Kayada mı?
Kayada var. Kayaya bomba at, canı az. Gel beni kaldır gel.
Geliyorum ben geliyorum. Koru bizi kanka.
Çektiler benimkini.
Bizi koru.
Şurada yelek var bak. Eksiğiniz varsa hemen söyleyin. Şu karşı takımı
Ben yeleği alacağım.
Yok yok benim tamam. Bilemez.
Yelek alacağım ben.
Smoke onda da yok.
üstten sıkıyordu adam bak. Dikkatiniz, dikkat edin.
Hı? Şurada bakımda. İki kişi.
Nerede?
Mavi he.
Tak. Nak abi.
Tamam oynuyorum oynuyorum.
Smokladı. Oyun.
Ben soldan açılarak oynuyorum.
Yo yo direkt gel direkt gel.
Geliyorum zaten.
Şurada.
Nerede?
Abi bak. Aa sen kayada kayada kayada. Öldüm ben, beni kurtaramazsın. Üçüncü düştüm kanka. Kurtaramam kurtaramam.
Asist rekoru kırdım ha. İyi çaldın Taner. <laughs>
<laughs>
Diğerleri nerede? Babuş gel Oğuzhan yan yana gelir misin bir? Benimle gel kardeş.
Geliyorum bekle dur bir dakika.
Taner, Taner rekorunu kırdı dur.
Ben rekorumu kırdım, gelir misin bir?
Dur can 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 dur.
Ya bırak canım bana baş gel.
Hiçbir şey yok, mermi alayım dur. Mermi mi kaldı?
Diğerlerini bilmiyorum.
En sağdan dipten dipten oyna. En sağdan dipten dipten oyna. Gel.
Bir de alırsın tamam mı? Kanka. Ekranlarınıza bakıyorum, ben söyleyeceğim hadi.
He kardeş sana zahmet.
Ben söyleyeceğim kanka.
Oğuzhan yakın yakın oyna.
Yalan dibindeyim. Ha, sağ dibe doğru bakıyormuş.
Gördüm bak. üç yüz ellinin sağında. üç yüz ellinin sağında.
B Z attı.
Burada mı?
Tam önünde baktın. Sağında sağında. Ha, biri orada biri sağında.
Gördüm.
Mark.
Burada.
B Z kim?
Biri de sağında kanka. Biri de sağında.
B Z kim attı?
Adam. Biri de sağda Oğuzhan.
Şurada kanka.
Tamam.
Mavi de mavi de biri de mavi.
Tamam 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 bir sakin. Diğeri de ileriden koşuyor.
Tamam. Aynen diğeri de gidiyor zaten. Başlıyor.
Bakacağım ben şimdi ona.
Atla. Atla atla atla. Ha baktın atla. Adam.
Bu Gallerist'in Gallerist'in P U B G'ye hediyesidir kardeşler.
Adam. Nasıl gördüm kanka ikisini de?
Bu Gallerist'in P U B G'ye hediyesidir.
Kanka cidden lan ben izliyorum ya. Bak siz görmüyorsunuz da ben görüyorum.
İzlerken daha kolay görünüyor.
Aynen.
Oğuzhan kilime bakmak ister misin?
Gördüm. Benim asiste bak.
Oha! <laughs>
on numara maçtı ya. on
<coughs>
O nasıl maç lan?
on numara maç oynadık ya.
Oha, asist rekoru kırmış. dokuz asist.
Bende de yedi asist var oğlum.
Bir ekran görüntüsünü neyle alıyoruz abi?
<laughs>
Print, print screen mi ekran görüntüsünü neyle alıyoruz?
Hı? Print screen yap. F on ikiye bas.
bin beş yüz elli hasar. İyi iyi.
Direkt alır.
bin beş yüz elli hasar.
on altı kill, iki asist. Böyle bir maç yok.
İlk ve ilk, kanka ilk ve sondu.
<laughs> Yok, geçen gün Berkant atmış bana.
<laughs>
Bizim Emgat Berkant yok mu?
<coughs>
O on üç kill atmış.
Ben de onu iyi, iyi dinle.
Dedim ki bak Berkant be,
O on üç attı, ben on dört attım.
ben dedim ki Berkant ne kill'e giderim ne K D'ye oynarım ben. Ama dedim o kill rekorunu kıracağım, sana da atacağım, sözüm olsun dedim. Onu atacağım.
Bak iyi dinle. Ben o on üç attı. Ben on dört attım. Sen de on altı attın. Ben de bin iki yüz hasar aldıydım on dört.
Kardeş ne yaptım öyle? Gelene gidene ya. Gelene gidene ya.